Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz Şevketi Bostan doğada kendiliğinden bulunan yabani şifalı otlarda. Şimdi size daha yakından da göstereceğiz. Bayağı kökü olduğu için evet, bayağı derin bir kökü var. Kökü aşağı doğru gitmiş. Oo. Evet, biz kökü hala kaldı. Bayağı eski bir bitki herhalde. Oh, evet. Şu şekilde. Bak. Evet, kökünü orada bıraktık. Evet, tekrar Şevketi Bostan olması için. Yine doğadaki yabani otlardan, şifalı otlardan karabaş otu ya da biz garkan da deriz, kardeş kokusu da denir. Çok şifalıdır. Bunu da çayını içebilirsiniz. Rahatlatıcı, baş ağrılarına iyi gelen bir bitki. Yine doğadaki şifalı otlardan devam edeceğiz. Burada gördüğünüzde bu bitkiye hayıt derler. İlkbaharda yaza doğru çiçekleri de olur. Mor, mor çiçeklere sahiptir. Şu an filizlenmiş. Çok güzel bir doğal yeşil alan. Köyümüzden güzel kareler göstereceğim size. Yine tilkişen, kuşkonmaz. Şurada ağacını görüyoruz. Karabaş otları. Burada mor bir çiçek var. Evet, burada da bir tilkişen ağacı.
Evet. Burada da bir tilkişen arkadaşlar. Kafası yok ama bu bir tilkişen. Yabani tilkişen. Diğer adıyla da kuşkonmaz. Evet, bu gördüğünüz mor çiçeklerde tolaman çiçeği. Görürsek tolaman da gösteririz size arkadaşlar. Ama bunlar sadece doğada çıkan çiçekler. Hepsi birbirinden güzel. Evet, garkan yani karabaş otunun çiçeği. Yine tilkişen şu gördüğünüz. Şunlar da arkadaşlar. Neydi? Şevketi Bostan. Diğer adıyla kenger. Şöyle gösterelim. Dikenli ve çok güzel faydalı otumuz. Bu tarz videoların devamlılığı için kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Size köyümüzden görüntülerle tanıştırayım. Burası kimin eviydi? Evet. Muğla'nın Milas ilçesinin Bahçeburun köyündeyiz bu arada. Merak ediyorsanız.
Orada bizimkiler bir yabani ot daha buldular. Bakalım ne buldular.
Bak sıra.
Ha, sıra yani Arap saçı mı?
Arap saçı.
Evet.
Biz Arap saçı deriz, bunlar sarı.
Arap saçı. Diğer adı rezene bu arada.
Ne vezası?
Rezene.
Doğru.
Diğer adı. Wow. Evet, şimdi doğadan arkadaşlar Arap saçını da bulmuş olduk. Burada bir böğürtlen ağacı kocaman.
Ne görüyor? Ben görmedim hiç.
Evet, orada da halam.
Hepsine mi alıyorsun gari? Renklerim.
Nasıl güzel kokuyor. Ay, kökleri de çok güzelmiş. Ay, ne güzel inekler maşallah. Evet, bunlar da zakkum. Zehirlidir. O yüzden bir dönem şifalı bitki olarak da bilinse zakkumun zehirli olduğunu tekrar söyleyeyim. Çok güzel çiçekleri olsa da zakkumu kaynatıp suyunu falan içmeyin arkadaşlar. Evet, burada bir hayli çok zakkum ağacı bulunuyor. Pembe pembe çiçekleri olur. Ah, çitlenbik arkadaşlar. Şimdi görmüşken
Tarla başında durup duruyor, seviyorum onu açık istesek. Ay güzel almamışım onu.
ah, ne güzel portakallar var gerçekten şurada.
Nasıl çıkmış hemen bugün ya?
Evet. Bunlar da çitlenbik. Burada bir çitlenbik ağacı. Şöyle yakından da göstereyim. Çok güzel. Teşekkürler çitlenbik ağacı. Çok ulu bir ağaç. Size yakından büyüklüğünü de göstermek istedim. Kim bilir kaç yaşında. Evet. Bu sarı sarı çiçekleri olan bitkinin adı da hardal arkadaşlar. Bunu da haşlayıp salatasını yapabilirsiniz. Yabani turp gibi ama değil. Daha acı bir tadı var. Evet, yine burada yabani otlardan şurada biz buna Şöyle bir koparıp göstermek istiyorum. Egzama, sedef hastalığı olanlar için ilaç yapımında kullanılan bir bitki. Özellikle kökü. Şu an ben tanıtım için kökünü çıkartamadım ama şöyle yılan gibi bir görünüşü var. Bu da şifalı otlardan. Merhaba pisi pisi. Evet, yılan bıçağı da derler arkadaşlar otu. Sedef ve mantar hastalıklarında kullanılıyor diye biliyorum. Bu da diken. Kesin bu da birçok hastalığa iyi geliyordur. Evet, burada da ısırgan otunu tanıtmak istiyorum. Bu ısırgan otunun şu gördüğünüz en etkili olanı çekirdekli ve hatta biz buna eşek ısırgan otu <laughs> deriz. Çünkü daha büyük yaprakları ve tohumları olur. Kanser hastalığının tedavisine kadar birçok hastalıkta kullanılan yabani otlardan. Böyle tohumlu ve iri yapraklı olanları. Yine dikenler. Evet, burada da ısırgan otunun daha çoklu hali var. Demleyip ara sıra çayını içmenizde hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Eğer alerjik bir durumunuz yoksa bu da kullanılabilir yabani şifalı otlardan. Yolculuğumuza eve kadar devam edelim. Halalarımla birlikte köyümüzü geziyoruz. Evet, bu gördüğünüzde incir yaprağı. Burada bir incir ağacı var.
Olmasın.
İncir yaprağının sütünün de çok faydalı.
Hadi boşu.
Yabani, şöyle yabani bile olmasa şöyle size göstereyim. Ne kadar güzel bir sütünün olduğunu. Ama incirimizin birazcık daha olgunlaşması gerekli.
Evet. Sütünü görüyorsunuz. Evet, geçmeyen sihirlerde ilaç yapımında kullanıldığını haberlerde okumuştum. Evet, köyümüzden görüntülere devam edelim. Evet. Yolculuğumuza mor salkımlar arasında devam edelim. Evet, çok güzel bir mor salkım. Buradan giderken yeşil yolda gidiyormuş gibiyiz. Her yer yemyeşil. İlkbahar tüm güzelliğiyle yaşanıyor. Evet. Burada da ısırganlar. Ne kadar güzel evler. Merhaba. Sana da iyi bayramlar. Anladıkları kesin.
Ay evet, şurada da bir çilek tarlası var. Evet, şurada da bir sera.
Çilekler bak.
Ay çok güzel çilekler gerçekten, girip biraz toplasak mı, <laughs> izin alsak.
Kaçı gibi. Bir sallayın da alabilirim diyor.
<laughs> Mor sümbüllü sokak. Evet, köyümüzden kesitler. Burası da köy meydanı. Burası da okul. Burası da benim ilkokulum. Hala kullanılıyor.
İki on
Evet, yolculuğumuza buradan devam ediyoruz.
altı Şakir gibi var diye.
Zeytin ağaçları, mandalina, portakal ağaçları, incir ağaçları eşliğinde. Bunlar da zeytin ağacı ve zeytin çiçekleri. Gerçekten çok güzel. Evet, buradan da köyün diğer tarafına gidiliyor. Ama biz bu tarafa geçeceğiz. Evet, süt toplama yeri.
Şey, hiç benim dibime uymadı. Şey, muazzam muazzam.
Evet. Çarpılmadan yolun diğer tarafına geçelim.
Köyümüzde de her şey var.
Sen her
Evet, <laughs> köyümüzü tanıtıyorum. Burası da köyümüzün marketi. Yani süper marketi hatta. <laughs> Yine köyümüzün camisi ve sağlık ocağı, o yeşilli olan. Yine seracılık, hayvancılıkla geçimini sağlayan köyümüzde yapılan şurada seraları görüyorsunuz. Yani herkes köyünü çok sever. Ben de köyümü çok seviyorum. Çok güzel. Huzur bulduğum bir yer. Burada da çok güzel. Koyunla kuzuyu korkutmadan çekeyim. Evet, seralarda da maşallah domatesler, salatalıklar. Evet, bu da köyümüzün sağlık ocağı. Merhaba köpek. Ne haber? Evet. Oo, leyleği havada yakalayanlar. Huhu! Demek ki bu sene çok geziyoruz arkadaşlar. Çok geziyoruz. O zaman çok videolar çekeceğiz demektir. İnşallah diyorum. Leylekleri görüyorsunuz. Harika. <laughs> Bilmiyorum ne kadarını çekebildim ama leylekler çok güzel uçuyor. Üç leyleği de havada yakaladım. Yani batıl inanç mı bilmiyorum. Tabii ki öyle söylenir ama leyleği eğer uçarken görürseniz çok gezeceksiniz, çok eğleneceksiniz. Leyleği otururken görüyorsanız da hiçbir yere gitmeyeceksiniz. Sakin bir yıl olacak derler eskiler. Ben de üç leyleği de uçarken gördüm. Siz de şahitsiniz. Evet arkadaşlar, köyümüzden kesitlerin yer aldığı size hem köyü gezdirdim hem de of çok güzel bir akasya ağacı, kokusuna bayılıyorum.
Bu tarz köy vloglarının devamı için ücretsiz olan kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada leylekleri şu anda da yuvasında konmuş olarak görüyorum. <laughs> E tabii o kadar gezdikten sonra dinlenmek için oturmamız lazım. Burada bir leylek yuvası var. Daha da yakından. Çok güzelsiniz ya. Evet, artık eve de yaklaşıyoruz. Geze geze, video çeke çeke, konuşa konuşa bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Takipte kalın. Burası bir marangoz atölyesi. O evde benim doğup büyüdüğüm ev.